Gecesi. Bu gece İnşallah Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Kadir Gecesi insanı Rahman'ın affıyla, insanlığı Kur'an'ın aydınlığıyla buluşturan eşsiz bir gecedir. Bu müstesna zaman diliminin kadri, kadir ü kıymetini bilen ve onu ihya etmek isteyen her mümin elbette öncelikle Kur'an'a yönelmelidir. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumanın, en güzel biçimde anlamanın ve yaşamanın hayatın ana gayesi olduğu bir defa daha hatırlamalıdır. Ömrümüzü Kur'an ile aydınlatmak ve bereketlendirmek istiyorsak Kur'an Kadir Gecesi bunun tam zamanıdır. Bu muazzez gecede Resul-i Ekrem S A S müjdesine ümit bağlayalım. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları affolunur. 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 Buhari Fadlu Leyletil Kadir üç. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu bu geceyi fırsat bilerek zihnimizi ve gönlümüzü Kur'an'a bağlayalım. Kur'an'ı daha çok okuyalım, anlamak için emek vereyim, yaşamaya ve yaşatmaya gayret edelim.